Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, organize sanayi bölgesinde kurulan ve geçtiğimiz dönem üretimi durdurulan ALDAŞ Anonim Şirketi fabrikasını yeniden faaliyete geçirdi.
ALDAŞ AŞ 1995 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuş bir anonim şirkettir. Kuruluş amacımız Antalya'nın altyapısına gerekli finansman ihtiyaçlarını sağlamak, gerekli altyapı ile ilgili gerek teknik gerek mali konularda Antalya Su ve Kanalizasyon İdaresi'ne katkı sunmak üzere kurulmuş. Ve bugüne kadar da 340 milyon euro mertebesinde kredi temin ederek ve bu kredinin de gerek proje yönetimini gerekse son dönemde direkt müşavirliğini üstlenmiştir.
Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı yatırımlarında kullanılan malzemeler ALDAŞ fabrikasında üretiliyor. Bu sayede bütçeye katkı sağlanıyor.
Müşavirlik hizmetleri dışında Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulu olan bir boru üretim, prefabrik yapı malzemeleri üretim fabrikamız mevcut. Bu üretim fabrikamızda toplamda yıllık 17.000 metreküp imalat gerçekleştirilmekte olup Antalya'nın ve Antalya civar illerinin ihtiyacı olan altyapı malzemeleri 300 çaptan 1400 çapa kadar beton, betonarme borular ve kent mobilyalarının imalatını gerçekleştiriyoruz. Kuruluşumuzun sadece müşavirlik alanında değil, diğer üretim alanında da faaliyet göstermesinin güzel bir örneği.
2020 yılında açılan kalite kontrol laboratuvarı ile bölgede altyapı ve üst yapı projelerinde kullanılan malzemelerin testleri yapılıyor. Böylece projelerde kullanılacak yapı malzemelerinin sağlamlık ve güvenilirliği test edilmiş oluyor.
Bir başka kurulu faaliyet alanımız ise laboratuvarımız. Laboratuvarımız yapı malzemeleri laboratuvarı Antalya'nın ve Antalya çevresindeki bir takım il ve ilçelerin imalat aşamasında kullandığı gerek altyapı malzemeleri gerekse üst yapı malzemelerinin kalitesini kontrolü ve ileride çıkabilecek problemlerin çözümlerini önceden tespit edip sağlıklı sonuçlar elde etme adına kurulmuş ve faaliyet halindedir. Akreditedir laboratuvarımız ve bugün kamu kuruluşlarının laboratuvarları seviyesinde, yani bir karayolları, bir DL su işleri gibi kurumların akredite laboratuvarları seviyesinde hizmet vermektedir.
ASAT Genel Müdürlüğü ile birlikte yürütülen bazı ilçelerin kanalizasyon altyapı çalışmalarında ALDAŞ fabrikasında üretilen ve test edilen betonarme yapı malzemeleri kullanılıyor.
Aksu, Döşemealtı, Kepez, Serik, Finike ve Manavgat ilçeleri başta olmak üzere şu anda 300 kilometre yaklaşık kanalizasyon hattı için çalışmalar devam etmekte. Mart 2019 öncesinde yeterli pazar kendisine yaratamaması veya diğer bir deyimle konunun çok üzerine gidilmeden, ilgilenilmeden biraz atıl vaziyette bırakılması nedeniyle yüklüce borç altında teslim almış bulunuyoruz. Geçen bir yıllık süreç içerisinde, yani 2019-2020 süreci içerisinde fabrikada gerekli revizyonları yaparak ve ayrıca gerekli pazarları yaratarak bu borcu kapattığımız gibi 2020 sonu itibariyle yaklaşık 5 milyon TL mertebesinde de bir kar söz konusu oluşmuştur.